Herkese selam dostlar. Bugün Çalış plajında sabah suyuna geldim. Sabahtan çok güzel bir tane tral aldım. Yarım kiloya yakın. Ama limit altı olduğu için de balığı iade ettim. Şimdi videoya geçelim. Evet dostlar, devam ediyorum şimdi şu slap jig'le. Şöyle biraz ileri gideceğim. İleri gidince ileriden paylaşırım. Oradan da atışlara devam edeceğim. Başlıyoruz. Yavaştan da dalga başladı. Evet. Az daha ilerledik. Şimdi devam ediyoruz. Yine çapraz atışlarla devam edelim. Şu an beklentimde güzel bir boy tral var. Olursa da güzel olur. Şöyle yan yan çekelim şimdi. Suyun üstüne geldi. Ben şu şat tarafına doğru geçince bu taraftan tekrar başlayacağım. Çünkü şu an bu tarafta pek olduğunu düşünmüyorum. Yine ara sıra atarım. Bakalım. Evet dostlar. Solumda bir tane iskele var. İskelenin direkt sağ yanında da biz varız. İskelenin sol yanına doğru yine şey olmaya başlıyor. Kayalar var. Kayalıklar. Biraz burada duracağım. Şunu iyice dibe indirelim bir de. Evet, daha balık görmedik. Bir iki oynak gördüm. O da küçük balık zaten. Şimdi dibe indiriyorum. Bakalım. Bugün güzel bir balık alacağız mı?
Şimdi dalga başladığı için şatın oraya doğru gidip orada biraz V8 deneyeceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir balık aldım. Tral galiba, aynen. Önümde. Evet. Öyle. Evet arkadaşlar. Tral. Tral. Evet arkadaşlar. Bugün sabah suyunda şöyle güzel bir tral aldık. Şimdi çıkaracağız oltadan. Hiç beklemiyordum. Öyle boşluğuma geldi bir anda. Çok güzel bir tral aldım. Neredeyse yarım kilo olacak kadar. Güzel bir boy. Evet. Şöyle oltamızı koyalım. Göreceğiniz üzere çok güzel bir balık. Dikkatli olalım. Şöyle göreceğiniz üzere çok güzel. Tral yavaştan başlayacak o zaman, yaza doğru büyük ihtimal. Şöyle göreceğiniz gibi güzel bir tral aldım. Öyle çok uzağa da atmadıydım. Balık demek ki hala yakında. Gördüğünüz gibi renkleri de çok güzel balığın. Şöyle. Şimdi oltadan çıkarayım. Ondan sonra avımıza devam edelim. Arkadaşlar şu anda avı bitirdim. Dalga çıkmaya başladı. Tekneler de geçiyor zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.